Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler birlikte P K X'teki bir gizem var arkadaşlar. Ve sizlere bugün o gizemi göstereyim. Birazcık ya işte sizlere bu gizemi göstereceğim. Ben heyecanlıyım. Umarım siz de heyecanlısınızdır. O zaman çok fazla uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Birincisine hemen geçiyoruz, gidiyoruz. Bakın arkadaşlar, adı hem admin hem adı admin. Gördüğünüz gibi. Adı admin. Normalde admin. Üstüne bakın bir. İyi baktınız mı? Tamam, üstüne iyi baktıysanız hemen mağazaya girin. Girmenize gerek yok. Satın alma işlemi falan yapmayacağız. Ee, ay. Hmm. Nerede bakın. Bunun üstünde bakın. Glitch. Glitch bu. Sonra arkadaşlar ben daha yakından gitmek için evime ışınlandım. Ama sizin ışınlanmanıza gerek yok. İsterseniz yürüyün, isterseniz yürümeyin. Bu arada kalemle iki şeyi aynı anda yapmak birazcık zor. Neyse şöyle gidiyoruz. Git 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 git. Of of düştük. Yani demek ki bunu yapmayın. Yoksa bununla düşme olasılığınız yüksek. Bu arada bu ayakkabıları nereden aldım diye sorarsanız arkadaşlar, bu ayakkabıları ıı, şeyden aldım. Bir tane geçit var ya gizli. Ağacın orada. Okulu, okuldaki ağacın orada işte. Orada kral, kraliçe midir artık ne gibi öyle bir şey var. Onu böyle parçalıyorsunuz, çıkıyor. Öyle. Heh, sonra bakın bak bak. Bakın. Geldim buraya. Geldim. Gördüğünüz gibi burada gerçek admin var. Ve ne dediğini okuyun. İşte tüm P K sakinler evleri şurada. Sadık Dost dükkanı var. Sahil tamam. Okumuşsunuzdur. Ben yanlışlıkla hızlı hızlı geçtim. Ama sonrasında ben şuraya ışınlanın ve aya çıkın. Çıkamayanlar uçan bir petiniz varsa binek. Onunla yapabilir ya da şu aracı, Nimda'nın aracını reklam izleyerek kiralayabilir. Ben söylüyorum arkadaşlar. Yani bu kadar değil video. Sonra sonra bakın şu aya çıkmanız lazım. Ay ay çıkın. Çünkü aya çıktığınızda sizleri bir şey, bir sürpriz karşılayacak. Bu Sence kim var? Ayda kim olur? Arkadaşlar. Ee, şöyle gidiyoruz. Bakın şurada çok küçücük bir şey belirdi. Aşırı minnak ama. Ay ay ayı kaybettim ya. Bu arada arkadaşlar bu çok az şey yapıyor. Bu arada buradan böyle hmm, düşmeniz tehlikeli. Şöyle git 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 git. Bakın bakın arkadaşlar orada bir şey çıktı. Bakın orada bir şey çıktı. Vaa, düşüyor. Tamam. Ayda düşürüm böyle fark edin aya. Arkadaşlar bak. Ay düşüyordum ya. Yanlış tarafa gittim. Bakın Flickr. Arkadaşlar ne dediğini okuyorum. Glitch için yaptığım sahte kılık mükemmel. Ben size dedim. Adlarımız kaydedene kadar P K X D'yi göstererek dursun. Glitch. O ne? Hı? Nasıl düştü? Ha. Orada güneş oldu ya, ben de o sırada öyle düştüm. İşte arkadaşlar dünyayı ele geçirecek. Karanlığa bürünecek. Bu yüzden bu güncelleme çok renkli. Neyse arkadaşlar. Videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Eğer videomu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sakın ha, yüz abone iki abone kaldı. Tamam mı? Görüşürüz arkadaşlar. Lütfen lütfen olun abone. Eğer yüz abone yaparsanız sizlere buradaki sürpriz kutuların yerini göstereceğim. Tamam. Arkadaşlar. Neyse görüşürüz.